Merhabalar Postmodern Futbol ailesi. Bugün Galatasaray'ın Paredes transferini konuşacağız.
Evet.
Evet.
Evet abi, hoş geldin.
Hoş bulduk Onurcuğum.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi abi, ben de. Bugün biraz konsepti değiştirdik. <laughs> Yani arka planı değiştirdik. Daha böyle teknik olmaya çalışıyoruz. Daha profesyonel olmaya çalışıyoruz. İzleyicilerin de abone ve beğeni performansı artarsa süper olacak, süper ötesi olacak. Lütfen bizi beğenin, destekleyin. Güzel projelerimiz var, güzel planlarımız var. Bugün biz muhtemel Galatasaray transferi, ki çok yüksek ihtimal olacak bir transfer gibi duruyor.
Evet.
Leandro Paredes'i konuşalım dedik abi. Şimdi abi Paredes'le alakalı tabii bilinen, tanınan bir adam. Arjantinli bir oyuncu. 94 doğumlu. Yani takribi işte 29 yaşında falan yapıyor herhalde.
Hı hı.
Orta saha 6 numara 8 numara oynayabilen bir futbolcu. Genelde Lucas Torreira'nın mevkisinde oynuyor ama Oliveira da oluyor zaman zaman. Sergio Oliveira da oluyor, öyle söyleyeyim. Son oynadığı takım Paris Saint-Germain. Ondan bir evvel kiralandığı takım Paris Saint-Germain'in kiraladığı takım Juventus. Daha öncesinde ama
Ama bu sezon Juventus'ta oynadı galiba.
bu sezon
Saint-Germain'den Juventus'a kiralandı.
kiralandı. Şimdi tekrar geri döndü. Aslında şu an Paris Saint-Germain'de.
Döndü. Ama Paris Saint-Germain tırnak içerisinde malı diyorlar yani, bu biraz ağır bir kelime ama onun malı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bonservisi onda.
Evet, evet.
60 milyon civarı bir rakam ödendi Zenit'e. Zenit'ten alındı. Orada güzel bir 2 yıl geçirdi Zenit'te. Tabii 2022'de FIFA Dünya Kupası şampiyonluğu yaşadı. Bu son Messi'nin şampiyon olduğu kupada. Bir orta saha oyuncusu, yani Torreira'nın biraz daha iyi ayaklısı ama daha az basanı diyebiliriz. Ne düşünüyorsun abi? Nedir yani oyuncuyla alakalı?
Şimdi öncelikle herkesin tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyoruz.
Hı.
Bu videoyu bayramın 3. günü çekiyoruz. Yani evet, aynen öyle.
Hepinizin bayramı mübarek olsun.
Şimdi benim istediğim topçu bu.
Evet abi, ben de bu adam kesinlikle.
Ben sana sezon içerisinde bir şey söyledim hatırlarsan. Bir takımın omurgası derler ama o omurganın da en önemli yeri o 6 numara 8 numara.
Doğru. Çok kilit bir.
Bugünkü futbolda baktığın zaman doğru mu?
Çok kilit. Doğru abi. Çok kilit bir rol.
Şimdi senin kalecin çok iyi, santraforun iyi gol atıyor, aç kanatlar bilmem ne ama o orta taraf var ya, orası o, anladın mı? Şimdi Torreira ile bu Paredes, şöyle bizim bir transfer metre olayımız var biliyorsun. Transfer metre gibi düşünün. Hani bu yerleşim bir futbol şeyine yeni bir şey katalım kavram.
Evet abi. Doğru. Transfer metre diyelim abi.
Transfer metre.
Herkesi kullansın.
Yani nedir? Termometre. Bizde lüks metre vardır mesela. Işık şiddetini. Bu da transfer metre yani şey olarak.
Bu adama baktığın zaman Paredes'e yaşı 29 çok makul.
Çok.
Yani sadece Türkiye için değil. Büyük başların, büyük takımların da kendi aralarında 29 yaşlar çok makul yaşlar artık.
Tabii. Yani bir de en prime dönemi derler.
Tabii.
Yani futbolcunun.
En verimli dönemi.
Bu arada abi 237 kulüp maçında 21 gol atmış. 58 milli takım maçında da 6 gol atmış. Ekstra bir bilgi.
Ya şimdi gol tabii ben de ona baktım ama gol bu tip topçu için gol çok büyük bir ölçü değil. Yani onu bir seyircilerimize söyleyelim.
Evet, ben de aynı fikirdeyim. Oyunu daha geride koyan bir adam.
Ondan sonra bu tip oyuncuları sen istatistikle çok ölçemezsin.
Hı hı.
Onu da söyleyeyim.
Doğru.
Niye? Şimdi bu dönen topları veya atağa çıkarken o yönlendirme yaptığı için istatistik bandının şeyin içerisine girmez bunlar fazla. Bunu izlediğin zaman ortaya çıkar.
Doğru.
Anladın mı?
Doğru.
Çünkü skorer oyuncu kaleci olsa ne kadar kurtardı?
Ona bakılır.
Öbürü olsa şimdi kanat oyuncusu ne kadar orta yaptı falan o da çok ölçülmüyor.
Hı.
Bazı futbol. Şimdi dediğin gibi sezon içerisinde konuştuk seninle. Galatasaray bu oyuncuyu alırsa müthiş bir iş yapar.
Abi kesinlikle öyle. Yani kupa
Yani olumlu bakıyorum çünkü bitiriyorum şöyle şöyle kulüp, yani geldiği kulüp one number bir kulüp baktığın zaman.
estağfurullah abi. Tabii.
Milli takımda oynuyor. Hani var ya şimdi yabancı teknik, yabancı transferde ne diyoruz biz de? Sınır olmasın ama kriterler olsun.
Olsun.
İşte o kriterler, bu transfer metre dediğimiz o. Ölçeceğiz, bakacağız, bak bak. Şimdi yaş okey. Tik attık. Doğru mu? Ülkesi Arjantin futbol ülkesi. Milli takımda oynuyor mu?
Oynuyor.
Oynuyor. Ondan sonra
Yani oyun içi bence Galatasaray'ın ihtiyacı olduğu da bir mevki.
Galatasaray'ın o mevkiye ihtiyacı var. Bir an dedik, aynen çok iyi bir konuya temas ettin Onurcuğum.
Hı hı.
Hani alıyorsun da o 4 tane santraforun var, bir santrafor daha alıyorsun.
Yani gayet havuz genişlikte.
Ve değil. Galatasaray orta sahası kalabalık gibi gözükse de Oliveira ile baktığın zaman ölçülmez bile. Bak çok net söylüyorum.
Kesinlikle. Çoğu %100 ben de aynı fikirdeyim. Avrupa
Torreira ile Paredes Okan'ın o kadar, Okan Buruk'un o kadar işini rahatlatır ki kimini bazen onu öne atar, bazen onu arkaya çeker.
tabii tabii.
Maç içinde değişiklikler yapar. Anladın mı demek istedim?
Çok çok yani kesinlikle çok kilit.
O süpürür, o oyuna katar.
6-8 oynayabilmek çok önemli abi.
Ve Galatasaray şöyle bir şey var. Galatasaray hiçbir zaman, onu söyleyeyim ben sana. Mesela Arda Güler var ya, Arda Güler.
Hı hı.
Konuyu hep Arda Güler'e getiriyorum. İzlenelim diye. <laughs> Biraz da Arda Güler.
Bu ara evet rovaçta gidecek galiba.
Yok şöyle işin esprisi de. Galatasaray hiçbir zaman tarihinde böyle ince pas atan bir Selçuk İnan zamanında vardı böyle ince pas. Galatasaray hep düz mantıklı oynamıştır. Yani orada ben orta sahada basayım adamları, manyak edeyim rakibi.
Hücum pres yapayım.
O topu aldığı zaman Torreira veya Paredes'in bir yanındaki adamın atması yeterli.
Doğru.
İlla çok öldürücü bir pas atmasına gerek.
Basit oyna abi. Pası kap.
Çünkü alan adamlar da iyi.
Aynen. Topu kap, pası at. Bu kadar. İşim bu.
Anladın mı?
Doğru. Doğru.
Şimdi o tip futbolculara hangi takımlar ihtiyaç duyar? Kanatlar iyi değildir. O etraftaki adamlar iyi değildir. Ondan ince pas beklersin. Anladın mı? Onu çok şey bir pas atsın.
Doğru.
Zaten Selçuk İnan'da Burak Yılmaz'ı takımda da yanlar çok iyi değildi.
Doğru.
Yani çok ahım şahım değildi yani.
Değildi. Değildi abi.
O yüzden
Aynı zamanda abi kupa koleksiyoneri.
evet.
Yani bir Dünya Kupası milli takımla, bir milli takımla Copa Amerika şampiyonluğu var.
Evet.
3 Fransa şampiyonu, 2 Fransa Kupası şampiyonu, Fransa Lig şampiyonluğu var, Lig Kupası şampiyonluğu var.
Doğru. Saint Germain'de.
Bir kere Rusya Lig şampiyonu, bir de 3 kez Fransa Süper Kupa şampiyonluğu var.
Zenit'te de şampiyonluk var galiba.
Yani bu adamın toplamda 3, 6, 7, 8, 9, 10, 12 tane kupası var. Adamın da şu anda güncel değeri, Leandro Paredes'in güncel değeri 12 milyon euro gözüküyor transfer markette. Ama bu adam bence abi tahminim ki bugün okuduğum da oydu. 3.8'e falan maaş olarak 3.8'e halledilecek gibi duruyor. Ciddi manada da Erden Timur'un bu olayı 3.800'e bağlayıp bitirme planı var.
Ben bir yerde 2,5 duydum, ben yanlış mı duydum?
Paredes bilmiyorum abi, belki ben Twitter'dan okudum direkt. 3.8 gördüm. DHA paylaşmış hatta onu.
3,8'de verilir.
Verilir.
Yani 2,5.
Yani
Ya şimdi bir şey söyleyeyim mi sana?
bu adam oynar.
Evet, bizim paramız yok. Fakiriz biz futbol konusunda. Ülke olarak.
Evet abi. Yani şampiyon bile yok yok.
Kimse böyle yani kimse şey yapmasın. Fakiriz abi. Adam 20-30 milyon euroyu düşünmeden veriyor.
Öyle.
Sen ıkınıyorsun. Sponsor buldun mu?
Bizim yayın haklarımız 50 milyon.
Erden Timur sponsor bulmaya gitti. Cem Uzan gibi saçma sapan yok işte 100 milyon euro falan filan bilmem ne gibi, anladın mı?
Gerek yok. Onu da ayarlamışlar zaten.
Fakiriz abi. Ama şu var. Şu var ama. Bu bir açmaz. Yani onu vermeden de Onurcuğum olmuyor.
Doğru.
İyi futbol. Şimdi Paredes'i aldığın zaman
Yo yani onu vereceksin abi. Şampiyonlar Ligi'nde bir yeri garantilersin.
abi bu transfer hiçbir sıkıntısı olmayan bir transfer.
Yapılmalı mı?
Yani düşündüğün zaman nedir?
Yapılsın diyorsun.
Adam gelip de başarısız olursa çok sürpriz olur.
Bence de abi. Yani
Hani onu tabii ki öngör bilemeyiz yani. Şimdi adam ne bileyim yani gelir gelmez bir problem ama ya bir şey olur ama baktığın zaman karnesine baktığın zaman başarısız olma şeyi yok adamın.
sakatlanır, bir şey olur. Adam zaten Icardi ile aynı memlekette, aynı dili konuşuyor.
Ya mesela düşünelim mesela şimdi Paredes mesela yaş, ülke, milli takım, şampiyonluk görme olayı tecrübe bakımından. Yani o olayları yaşama. Ne eksik bir şey görebiliyor musun?
Hiç sıfır. Avantajı da şu, Icardi ile aynı dili konuşuyor, aynı memlekette.
E işte tabii ona gelecektim.
Yani yalnız da olmayacak Icardi.
Takımlar da bir ara işte Fenerbahçe'de olsun, Gazi Brezilyalıların işte şeyi onun şöyle bir faydası var aynı ülkede olmasının.
Bunlar böyle bir örgütlenme olmadıktan sonra bazen biliyorsun bunlar bir çete olayı oluyor.
Tabii Brezilyalılar çok yapar onu.
İş ona dönmediği müddetçe aynı ülkeden birkaç futbolcunun orada olması, bir de bunlar Orta Amerika'ya bak biraz daha çembere yaydığın zaman Muslera'sı, Torreira'sı hepsi hani Latin, ne oluyor?
Çok da faydalı oluyor abi. Tabii. Yaydığında Muslera'sı var. Tabii onlar var. Aynen. Onlar var.
Uyum aynı şeyden şey doğar yani
Tabii. Bunlar bir daha bir Paredes dediğin İtalya'da da oynamış.
başarı.
Lazio Roma yapmış.
Tabii.
Juventus, Mertens, İtalya tecrübesi yüksek falan filan.
Tabii Muslera'nın yaşı geç ama Muslera da biliyorsun Lazio'dan geldi ama o tabii o kuşak o eski.
O da Lazio'dan geldi bize. O tabii Paredes'e denk gelmiyor yani.
Yani denk gelmiyor.
Doğru.
Yani ne tarafından baksan iyi bir transfer.
Yani transfermetrede yüzde kaç veriyorsun abi? Kaç puan? 100 üzerinden.
Ben 95 veririm abi.
100 üzerinden 95. Direkt alınsın, alınmazsa
95 veririm. Yani 5'i de hani belki atladığım bir şey vardır. Şu anda aklıma gelmiyor.
gelme.
Yani 100 de veririm de.
%5'lik hata payı abi. O istatistikte olur ya öyle.
Hata payı veririm. Artı eksi 5 gibi düşün yani.
Aynen hipotezi.
Adamı abi. Ya şu anda konuşuluyor ya bütün bu futbol kulüpleri. Adana Demirspor da bu arada <laughs> ama abi olmaz o.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Cavani problemi bile. O adam problemi tipleri bulup bulup getiriyor ya.
Yok yok. Ha Cavani'yi bilmiyorum. Ben şeyi diyorsun zannettim.
Cavani var abi Adana Demirspor'da.
Ben Patrick Kluivert'ı abi Kluivert'ı oynatsınlar forvette.
Kluivert geldi.
Bizim ligde çığır açar.
Ya abi Kluivert'tan bak Hollandalı'dan teknik direktör olmaz abi. Şimdi gelip bir Hakan Güven bir konuşsun, bir müsaade et yani.
Gördük abi kokuyu kumanı. Olmaz.
Hollandalı'dan teknik bak Hollanda'dan milli takımından Portakallardan olur zaman zaman milli takımları başarılı futbolcu kendi alan şeylerinde.
Olmaz. Doğru.
Kayıt geldi mesela Fenerbahçe'de iyi oynadı.
Abi Kayt iyi oynadı ya.
Ama teknik direktör olmaz abi.
Bana da öyle gibi geliyor diyerek abi bu transfere o zaman ben de 90-95 verirdim yani.
90 transfermede 95 yok.
Hemen hemen aynı şey veriyoruz.
Yani bitirirse o dediğim bir de benim tam istediğim şey bak ne diyordum?
Çok iyi iş.
Oliveira Torreira'yı backuplayamıyor. Yani anladın mı?
Doğru.
İkame edemiyor.
Doğru.
Bu adamla bir uyum olursa var ya. Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi Şampiyonlar Ligi yarı final.
Diğer takımlar cimbomlular yeni bir şampiyonluğa şu transferler olsun ilan edeceğim. Hiç merak etmeyin. Bakın lig oynanmadan Galatasaray kupayı alsın diyeceğim yani.
Şampiyon diyeceğiz.
O kadar diyeceğim yani.
Aynen. Deyip abi videomuzun sonuna gelelim.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi. Leandro Paredes alınsın diyen taraftayız. %100 kaçırılmasın, para neyse verilsin diyen taraftayız.
Kesinlikle.
Yorumlarınızı bekliyoruz transferle alakalı.
Abone.
Angelino videosu da çekeceğiz birazdan, onu da yayınlayacağız. Bir de bize lütfen abone olun, beğenin, videolarımızı paylaşın arkadaşlarınızla. 127 aboneyiz şu an halihazırda. Sıfırdan geldik.
Destek atın yani hiçbir yerden biz de abone falan ki akrabaya falan demiyoruz yani iş organik gelişsin istiyoruz ama bir yandan da canlı yayın yapabilmek için sizlere daha iyi tırnak içerisinde hizmet verebilmek için futbolla alakalı değişik bir herkes YouTube'a geldi biliyorsun Güntekin Oya da YouTube'a gelmiş.
Önemli. Yani no name'iz zaten abi. Kesinlikle. Kesinlikle. Evet evet. Beyin Sports'tan kovulmuş.
Rakipler geliyor.
Aynen öyle.
Ondan sonra bu rakiplere karşı bizim gibi özgün işler yapmaya çalışan insanları desteklemenizi rica ediyoruz.
Destek. Aynen öyle. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.
Sağ olun. Görüşürüz.